Of ya of, karnım çok acıktı. Evde de hiçbir şey yok.
Bak.
Kuzey, burada mıydın sen?
Ne?
Bu ne?
Bu elma.
Elmayı çok severim. Alayım ben elmayı.
Al.
Teşekkür ederim Kuzey. Çok teşekkür ederim.
Ye sene.
Buraya koyayım, sonra yerim. Elma yedim ama doymadım Kuzey. Aa, bu ne?
Bu.
Portakal.
Bu kadar. Ye. Yeter.
Hmm, çok lezzetliymiş.
Elma ye.
Onu da koyalım mı tabağımıza? Ver de koyalım Kuzey. Ver.
Al.
Ver bakalım.
Bakın.
Hemen tabağımıza koyalım.
Mama.
Çok doydum ama başka meyve var mı acaba? Kuzey, başka meyve kaldı mı? Bu da ne?
Bu bu.
Muz mu? Çok severim.
Ye. Ye.
Teşekkür Çok teşekkür ederim.
Tabak koy.
Tamam. Ver bakalım elime. Teşekkürler. Bunu da meyve tabağına koyayım.
Baba ne?
Kuzey, bu hangi meyve?
Bu bakasta.
Portakal. Çok severim. Hadi ver de koyayım yerine, olur mu?
Yerde koyacak bak.
Sen koy o zaman. Teşekkür ederim. Kuzey, merhaba.
Bu ne?
Bu hangi meyve?
Bu çörek.
Çilek mi? Çok severim. Oley! Bana verir misin? Yiyebilir miyim?
Ne?
Aa, hadi onu da koyalım tabağımıza.
Bunu.
Evet, oraya koy. Teşekkür ederim Kuzey.
Ye.
Oh, çok güzel yemek yedim. Ama hep meyve yedim. Biraz da sebze yemek istiyorum. Kuzey, bana biraz sebze verir misin?
Kalkayım mı?
O da ne?
Bu koyayım.
Brokoli.
Ye.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Koyacağım.
Evet, oraya koyabilirsin. Kuzey.
Bu ne?
Bunun adı ne?
Babuç.
Havuç mu? Çok faydalıdır havuç. O bir sebzedir değil mi? Keşke ben de yeseydim.
Hmm.
Bana da verir misin? Çok teşekkürler. Sen de yiyebilirsin tabii ki.
Güzel.
Tamam. Afiyet olsun. Hey, bu ne? Portakal mı?
Bu yaman.
Hayır. Limon. Ay, yiyeyim bakayım. Ay, çok ekşi bir şey bu. Ben bunu hiç sevmedim. Hayır hayır, senin olsun bu. Koy tabağa. İstemiyorum ben. Kuzey. Hayır hayır, başka sebze istiyorum ben. Onu koy yerine, o çok acı. Başka bir şey yok mu?
Bu ne?
Bu.
Sarımsak.
Sarımsak.
Evet, çok lezzetlidir ama çok acıdır bu. Pişirince daha güzel olur. Of, çok kokuyor bu ya. Şu?
Bu. Bu ne?
Aa, çok güzel kırmızı renkte bir şey bu.
Kırmızı.
Kuzey, o da ne?
Bu ne?
Bunun adı ne biliyor musun?
Bu.
Domates.
Domates.
Yiyebilir miyim?
Hı.
Yiyebilir miyim? Hmm, çok lezzetliymiş. Onu da koyabilirsin.
Bak.
Başka ne almıştım acaba ya?
Bu ne?
Aa, bu da nesi?
Bu.
Bu bir soğan.
Bu şöyle.
Evet, çok güzel kokuyor ama yemeklere konur bu Kuzeyciğim. Çok acı gelir bana. Tabağa koy istersen, sonra yemek yaparız. Olur mu?
Yemek yapıyor.
Evet, tamam. Ya başka bir şey kalmadı mı? Kuzeyciğim, bu ne? Ne almışım? Ne onun adı? Patates mi o?
Hadi koyalım.
Çok güzel kızartma olur ondan. Keşke çıkarsaydım Kuzey, kızartma yapardık.
Ne?
Ama kızartma da sağlığa çok zararlı. Peki kalsın, onu yemekte kullanırız. Hadi şimdi bütün meyve ve sebzeleri söyleyelim.
Hı?
Olur mu?
Hocam. Hadi koyalım.
O ne? Sarımsak, ayva, karpuz,
Bu.
brokoli, biber. Kuzey, sebze ve meyveleri yerleştirmeme yardım eder misin?
Ne? O.
Hadi bakalım meyveleri buraya koyalım. Ben de sana yardım edeyim.
E. E. Ay.
Şuraya koyalım. Bu bir muz. Çok lezzetli. Hadi sen de koy. Bu bir brokoli. Sebze.
Bunu.
Sebzeler buraya.
Şimdi
Evet. Bu bir sarımsak. Sarımsak. Sebzeler buraya. Ama sen ayvayı da koydun Kuzey. Ayva bir meyvedir. Sebze değil ki. Ayvayı diğer tabağa koy istersen. Bunu.
bunu.
Evet, onu nereye koydun? Aferin. Domatesi de koyabilirsin.
Ay.
Çok güzel yerleştirdik. Evet arkadaşlar. Bugün videomuzun sonuna geldik.
Başı, başı,
Evet, başka da yok. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Bye bye.